Da falan hiç.
Peki Lozan dönemine ait, Lozan görüşmeleriyle ilgili açılmayan İngiliz belgesi var mı?
Açılmayan belgeler var. Bir takım belgeler orada fakat o belgeleri göremiyorsunuz. Onların üzeri böyle kara bir şekilde çizilmiş.
Hayır, Lozan'la ilgili olduğu anlaşılıyor mu yani?
Mesela ben tabii tabii Lozan belgeleri.
Hmm.
Lozan belgeleri.
Bulduk.
Foreign Office'in evet sekiz yüz otuz dokuz.
Bir dakika, şimdi bunları ciddiye alacaklar.
Ya şaka diyorum ya. <laughs> Dediği doğru, ondan sonra.
Nasıl? Yok yok.
Heh.
Hayır şöyle e, ama belgede ne olduğu yazıyor.
Evet, doğru.
Mesela İsmet Paşa'dan e, şeye efendim Rauf, Rauf Bey'e ya da Rauf Bey'den işte İsmet Paşa'ya, İsmet Paşa'dan Mustafa Kemal'e bunlar yazıyor. Mesela ben e, şeyi aradım. E, Türk delegasyonunun içerisinden karşı tarafa bilgi sızıyor.
Ha. Ajan var.
Ajan kim?
Evet, ben bu ismi çok aradım. Yani o ismin geçtiğini düşündüğüm belge, çünkü nokta nokta noktadan e, alınan e, informasyona göre, bilgiye göre diye geçiyor.
Çok enteresan bu. Evet.
Fakat o nokta nokta kısmı tamamen kapalı. E, ve,
Peki o kişi delegasyondan mı?
evet, delegasyondan.
Yani Lozan'da köstebek varmış.
Yani zaten katılanlar belli.
Evet, öyle görünüyor. Ve o isim, o şahsın ismini tam yakalayacağım, bulacağım dediğim belge orada. Fakat şahsın ismi karalanmış ama belgeyi göremiyorsunuz. Ben iki sene sonra...
Anlamadım, nasıl anlamadım.
Şimdi belge orada. Mesela diyelim ki e, e, evet bu bir Lozan belgesi, doğru.
Mesela şu bir Lozan belgesi.
Orijinal bir belge getirdim, doğru.
Belgeyi hiç mi vermiyorlar?
Evet, belgeyi göremiyorsunuz ama katalogda görüyorsunuz.
Şimdi ne kapalı?
Katalogda yazıyor işte bin dokuz yüz yirmi üç, burada da ne yazıyor? İşte Lord şeyden İsmet Paşa'dan e, Mustafa Kemal'e ya da İsmet Paşa'dan Rauf Bey'e diye yazıyor.
Evet.
Tarihini yazıyor, gönder ve küçük bir özet var. E, delegasyondaki nokta nokta kişi hakkında e, sorulan sorular demiş.
Ha, bizdeki kadarını.
Orası kapalı.
Ha.
Fakat belgenin aşağısında, belgenin kendisi yok. Sadece katalogda bunu görüyorsunuz. Belgeyi isteyemiyorsunuz. Belge kapalı. Biz bunların biz bunların listelerini çıkardık.
İngilizler adamlarını hala koruyorlar.
Ee, ve bunu gönderdik kendilerine. Bir takım belgeler var, orada görünüyor ama biz onları göremiyoruz.
Hı.
Açık değil diye e, ve cevap geldi. İşte e, ikili ilişkiler bozulabilir.
Hı.
Bu insanların e, işte akrabaları yaşıyor olabilir. E, bunu daha sonraki yıllarda açacağız. İki yıl, iki yıl, iki yıl atıyorlar belgeleri.
İki yıl sonra açacağız diyorlarmış.
İki yıl sonra, iki yıl sonra gidiyorum iki yıl.
Sertab Hanım gidiyor iki yıl sonra.
O belgeler gene erişemiyorsunuz, kapalı. Bir iki yıl daha atmış. İki yıl daha gittim. Bir iki yıl daha atmış. Ondan sonra da zaten bir daha gidemedim. Ama iki üç kere böyle gittim. Tekrar bir fırsatım olur.
Yani kös- bizim heyetin içinde, Lozan'a giden heyetin içinde
Bir ajan var.
Evet, yani bir arada e, Rauf Bey'le şey e, böyle bir yazışıyorlar.
bir tane adamı kullanıyorlar.
İsmet Paşa acaba bir birisinin adından bahsediyorlar, bir şahsın, acaba bu olabilir mi diye.
Hı.
Fakat o, o tartışma o, o düzeyde kalıyor. Bir kere kendi aralarında küçük bir tartışma, yok değildir herhalde falan.
Ama İngilizler, İngilizler hep adamlarını korurlar. O Layard bile Abdülhamit döneminde saraydaki adamımızdan
Evet.
Tabii.
aldığım bilgiye göre diyor. İsmini yazmıyor belgede.
Evet, yazmıyor.
Yazmıyor ya. Yani yani bak.
Evet, evet. Gizli kaynaktan alınan
E tabii.
Evet.
bilgiye göre diyor.
Ama bu İngiliz belgeleri açılırsa demek ki bizim heyette, heyette köstebek görülecek.
E, görülür, e, görülecektir evet.
Yani orada isim yazmış demek.
Ama iki, iki yıl, iki yıl, iki yıl atılıyor yani.
İyi de bunu on, yani geçen haftadan beri <laughs> niye söylemediniz, en önemli şeyi bu.
Evet.
Lozan'a gelemedik geçen hafta.
Daha gelemedik. Evet, yavaş
Doğru.
O zaman İsmet Paşa
yavaş.
Yani mesela şimdi Lozan diye tesadüfen hanımefendimin getirdiği bir şeyi aldım.
merdiven.
Şöyle bir göz getirdim.
Hı.
Kurds of Constantinople. İstanbul Kürtler diye bir görüşme şeyi.
Evet, evet. Onu özellikle getirdim. Evet.
Kurdish Question. Kürt, Kürt sorunu
Evet. Ta o zaman adı Kürt meselesi olarak e, konmuş.
Kürt meselesi.
o zaman konmuş ve
Evet.
E, Noel var.
Ama Sevr'de de vardı.
enteresan efendim.
Ama devlet mesele olarak e,
Sevr'de de sonuçta bayağı bir
Evet.
Kürdistan yaratılmak istenmiştir ama mesele olarak ortaya konması ilginçtir. Yani Kürt meselesi, Kürt sorunu şeklinde.
Kürt meselesi müzakere edilmiş mi orada? Yani Kürtler özellik verin, bağımsızlık verin, devlet verin.
Hayır. Hayır, hayır öyle bir şey yok. Şimdi tam Musul'da ben ona, ona geleceğim. Öyle bir şans.
Şimdi şurada şey mesela bu e, memorandumlar gönderiliyor.
Evet, birbirlerine yazdıkları.
Ya efendim bu dışarıdan gelmiş galiba. İngiliz delegasyonuna verilmiş e, Kürt meselesi hakkında bir talep mektubu. E, Feu Sultan Selim Yavuz, qui est le principal créateur de İslamik panislamizmin, panislamist politikacıları, politikanın kurucusu Yavuz Sultan Selim de diye giriyor.
Hı.
Tabii Kürtler o döneminde şey yapılıyor ya, anla, Osmanlı'ya bağlanıyor.
Evet. Kim yazmış bunu? Bu çok enteresan. İşte bunlar niye yayınlanmaz? Mehmet Sabri.
Evet.
Yani talep mi diyor bu Kürtlerle ilgili bir şey mi?
Nezade
Bir...
Jön Kürt e, Asosyasyon, Jön Kürt.
Çünkü
Jön Türk gibi Jön Kürt.
Şöyle.
Jön Kürt Asosyasyon yani e, teşekkülü birliği e, başkan yardımcısı, co-president, hayır, ortak e, eş başkanı e, Lolan e, Kürtlerinden diyor.
Dernek. Evet.
E, Düzazade Mehmet Sabri. Salih Heya. Chef de la Corporation Générale de Mehmet Ahmet İsazade Ahmet e, Erzincanlı imzalanmışlar. Bunlar çok enteresan. Yani aslında siz bunları topladınız, bunları yayınlasanız da çünkü bu şey sırasında, Lozan görüşmeleri sırasında her grup ayrı bir memorandum verir, istek listesi verir.
Evet, evet.
hmm.
Talep listeleri vardır böyle.
Hı hı.
Biz şunu istiyoruz, bunu istiyoruz. Ee, Kürtler, Çerkezler, Çerkezler ne vardı?
Çerkezlerinde var mı?
O sırada şeyde bir Çerkez devleti kurulmuştu biliyorsun. Manyas tarafında.
Hı hı.
Şeyde. Tam Manyas.
Milli mücadele sırasında.
Milli mücadele sırasında. Şimdi birçok seyircimiz mesaj gönderiyorlar. İsmet Paşa e, işte e, niye azınlık muamelesi görmedi Çerkezler diyorlar. Şudur efendim. Azınlıklar gayrimüslimlerdir Lozan'a göre.
Evet, gayrimüslimlerdir.
Müslüman Müslüman e, gruplardan azınlık yoktur.
teba.
Yoktur. Evet, doğru.